30 saniye. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Helal. Helal.
Bu da mı?
O da oralardaydı.
Bekle bekle.
Ultim hazır.
Aslanım benim be.
OP alsana, OP al.
Helal.
Allah aşkına OP al.
Çarpılırsın demiştim ama.
Lütfen.
Ya kömür ya almayayım ya. Yağmacı alayım. Kömür çünkü.
Al OP al, OP al, OP al.
Kömür kömür ya
Sayılar aksini gösterse de
Olmadı.
OP.
hiçbir şey kesin değildir.
Sanki at sana.
Unutma.
Kömür ama bu kömür. Bak kaos falan çıkıyor bu kızdan delireceğim ya.
Benim silah kime gitti?
Al al.
Kanka harbiden sen bana kömür attın. Kömürü nereden buldun?
Ya yalan ya. Yemin ediyorum bütün işi gücü yalan ya.
Abi.
Oğlum harbiden bak bana ciddi söylüyorum, bana kömür attı. Kömürü nereden buldun?
Abi Sage var ya. Sage benim silah çaldı abi.
Güvenilmez ya. Kızlara güvenilmez ya. Ben OP attım sana yetmez mi amına koyayım?
Kızlara güvenilmez.
Allah Allah, kızlara güvenilmez ya.
Evet ya.
Erkek adamın erkek sevgilisi olur değil mi hocam?
Oha!
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah.
Amına koyayım neyim ben ya? Taşıma simülatörü mü?
Kanka sen Ace'i attın. Hala OP alıyor.
Hile o.
Spike yerleştirildi.
Kanka vur ultiyi. Bam güm hepsini pat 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 para.
Hadi bakalım.
Ace at sana asil atıyorum.
Bak tek
Hatta
Ace attığın an, Ace attığın an
Çarpıldı.
AK.
demiyorum.
şeyde skinim var.
Kızardı.
Phantom'da.
Helal.
Hadi hadi hadi.
Lütfen.
Phantom'da asil. Yalan söyle, afet vardır.
Bu üç.
Helal.
Dedim ki sürpriz ver dedim.
Q, Q var Q.
Bir düşman kaldı.
Yerde.
Helal oğlum.
Q.
Şok ver.
Oğlum helal lan.
Helal lan sana.
Manyak anasını satayım. Oğlum sen ruh hastası bütün gün bu oyunu mu oynuyorsun?
Amına koyayım bana göte vurduk sus işte ya.
Ya ne bala gözü, siktir git ya.
Bela.
Şurada.
Ben sözümün eriyim.